Konya'da onlarca kurum ve kuruluş, sivil toplum kuruluşları, okullar bölgenin ihtiyacını karşılamak için seferber olmuş durumda. Ağrı Eleşkirt, Konya Bölükbaşılar Yardım Derneği de bu seferberliğe kayıtsız kalmadı ve bölgeye şimdiye kadar on iki tır yardım malzemesi ulaştırdı. Gıda kolilerinden kıyafete kadar birçok malzemenin hazırlanıp ulaştırılması için dernek binasında yoğun bir çalışma yapılıyor.
Bizim e, şimdiye kadar e, on ikinci tırı bu akşam çıkaracağız. Bu on ikinci tırımız Adıyaman'a gidiyor. Ayrıca aşevi orada yardımlaşarak çalıştırıyoruz. Yemek, sıcak yemeğimiz gidiyor. Tabaklarımızla bugün yine devam edeceğiz. Avrupa'da olsun, burada olsun aradılar. Biz ne yaparız? Siz de bunu yapın. Paket yapıyoruz abi. Bir aileye gıda paketi yapıyoruz. Ee, ayrıca e, elbise paketi sıfır. Elbise paketi yapıyoruz her dört kişilik, her aileye dört kişilik. Cenab-ı Allah kimseye göstermesin. Bütün üyelerimizin ve bütün çalışanların adına ben hepsine te- tek tek teşekkür ediyorum. KONTV'ye de teşekkür ediyorum.
Derneğe gelen ve hemşehrileriyle buluşan deprem